Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Osman Yıldırım olarak Doğu Afrika ülkesi Uganda'dayız. Başkent Kampala'dan on on beş kilometre uzaklıkta bulunan Buhari İslam Okul ve Eğitimhanemizde Osman Yıldırım ve bağışçılarının bizlere amel etmiş olduğu fakir ailelere gıda dağıtımını, erzak paketlerini <clears throat> inşallah dağıtmaya devam ediyoruz. Bu paketlerde buradaki kardeşlerimizden desteklerini esirgemeyen Adnan Günay, Semra Günay hayrına bağış olarak fakir yetim ailelere altmış adet gıda kolisini buradaki kardeşlerimize teslimatını yaptık. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Daha nice nice bu şekilde yap, yapmış olduğunuz yardımları daha nice nice bu şekilde Rabbim hayır yapmayı, zekat yapmayı, buradaki kardeşlerimize ulaştırmayı nasip ve müyesser eylesin inşallah. Siz buradaki kardeşlerimizi sevindirdiniz. Rabbim de sizlerin rızkınızı inşallah birinizi bin eylesin. Daha nice nice bu şekilde hayırlar işlemeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbim hayırseverlerimizin hastalarına şifa, dertlilerine deva, evlerine bereket, huzur, çocuklarına zihin açıklığı versin. Borçları varsa tez zamanda ödemeyi nasip ve müyesser eylesin. Kendilerini ve ailelerini her türlü görünen görünmeyen kazalardan, belalardan, afetlerden, kem gözlerden muhafaza eylesin. Ahirete ithal eden aile mensuplarına Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Makamlarını âli eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Afrika Uganda'dan, Buhari İslam Okulu ve Eğitimhanemizden siz değerli bağışçılarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı iletiyoruz. Dualarımızı iletiyoruz. Ramazan-ı Şerif'in son gününe kadar inşallah sizlerden almış olduğumuz zekatları, fitreleri, sadakaları farklı farklı bölgelerde, farklı farklı ailelere ulaştıracağız inşallah. Sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. Afrika Uganda'dan, Buhari İslam Okul ve Eğitimhanesi'nden sizlere selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Allah'a emanet olun.